Derin. Açın ortanızı. Aren gir ortaya.
Sürünmek istemiyorum.
Tamam zaten çıkacak bu üstünüz başınız ya. Bunlar valize geri mi konacaklar? Otur lan.
Otur oğlum. Aren.
Alo. Otur şuraya otur. Annen resim çekecek.
Bamba.
Oturmayacağım bam bam diyor. Oturmayacaksın mı Aren?
İyi bir daha benimle konuşma. Bam bam.
Hayır, ben senin konu.
Konuşmayacağım ben de, istemiyorum.
Hayır, ben ama çok al.
Ben istemiyorum konuşmayı. Ay aşağı kadar da sil.
Her yeri temizle oğlum.
Sil teyzem sil.
Bu merdiven senden sorulur Aren'cim.
Merdivenler de silmedi. Hepsini sil. Komple sil. Oh yallah yallah.
Fıs fıs getirseydik iyiydi temizleyici.
İyiydi iyiydi vallahi iyiydi evet. Bingo olaydık üstünü başına böyle sıvar.
Yani bir yüzey temizleyici aynen.
Oh Eylül. Eylül.
Beyaz sabun kokulu güzel giderdi.
Evet. Rahatladın mı Aren?
Çıkışa bakar mısın?
Bak Allah.
Çıkışa bak.
E çocuk mer...
Şimdi oyun zamanı.
Oyun.
Evet, ben şimdi su tabancana su dolduracağım havuzdan. Sen de soğanı, salatalığı ve domatesi sulayacaksın. Oldu mu? Şimdi elini sürme anneciğim. Elini sokma içine çünkü ıslanır her yerin. Ben şimdi senin su tabancanı dolduracağım. Sen başlayacaksın sebzelerimizi sulamaya, oldu mu?
Hı. Çok yok.
Başlayabilirsin. <laughs>
Bak şimdi.
Başla şimdi, evet. Ama bana değil Aren. Domatesleri sula önce. Eğlenceli mi?
Şimdi sana.
Aa, bana değil Aren'cim, bana değil. Biraz da havuza. Aren, biraz da havuza sık. Havuzun üst tarafını patlatmışsın. Aren'cim bana sıkarsan ama su tabancasını alırım elinden. Tabancanı alırım elinden lütfen. Hayır Aren, yapma lütfen. Rica ediyorum. Ay, domates sular mısın? Beni değil oğlum, ben domates miyim? <laughs> Ben domates miyim? Domates sula.
Bu domates.
Evet, domates suladın. Şimdi geç soğanı sula. Aren, bana sıkma lütfen.
Suyunu.
Geç bu taraftan. Buradan geç.
Bunu için.
Evet. Evet. Salatalık o. Şimdi soğanı sula Aren'cim. Soğan da orada bak, ortadaki. Ortadaki soğan. <laughs> Aren, yukarıdaki değil, şuradaki soğan. Bu bak. Buradaki, evet, o soğan. Sula onu. Aferin sana. Güzel mi?
Yiyeceğim.
Hayır, bana değil Aren. Aren lütfen bak. Lütfen.
<laughs>
Hayır tamam, ben videoyu kapatıyorum burada. Aren iyice işi bozdu.
Ye mısırlarını, aferin sana. Sebzelerini suladın, mısırı hak ettin. Değil mi? Afiyet olsun. Tabii ki bana da.
Ama sen bu bunlar
İzin vermedim mi havuza girmene? Ama bay bay de.
Peki bay bay. Hayır.